Yapay zeka ile yaş tespiti yapılacak, 13 yaş altı sosyal medyaya giremeyecek. İstismar, şantaj, şiddet, tehdit, zorbalık ve daha fazlası. Faydalı faydasız milyonlarca içerik, binlerce uygulama ve platformun içinde çocuklar nasıl korunacak? Bireysel önlemler bir yere kadar. İşte bu nedenle çocuklar için ciddi riskler barındıran sosyal medyaya karşı önlemler yolda. Dünyada da örnekleri var. ABD'nin bazı eyaletleri, İngiltere, İtalya, Rusya, Fransa, Güney Kore, Almanya, İrlanda, Çin, Avustralya. Kimi ülke çocuklara sosyal medya erişimi uyguluyor ya da ebeveyn onayına bağlıyor. Kimi çocukların belli yaşa kadar cep telefonu sahibi olmasını bile yasaklıyor. Tüm önlemler incelenecek. Çocuklar için yapay zeka ile yaş tespiti yapılacak, sosyal mecralara erişimleri denetlenecek, yaşlarına uygun içerik erişimleri sağlanacak. Gece 11 sabah 6 arasında platformları kullanamayacaklar. Altını çizmekte fayda var ki düzenleme bir sansür değil, çocukların daha güvenli ortamlarda bulunabilmesi için bir önlem. Siz düzenleme ile ilgili ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda bizimle paylaşın.